Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, günümüz hayırlı olsun. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. İbadetlerimizi eksiksiz ve kusursuz olarak amel defterimize kaydetsin inşallah. Her günümüz bu günümüz gibi hayırlarla, sevaplarla, iyiliklerle dolu olsun inşallah. Rabbim bizleri ve nesillerimizi istikametten ayırmasın. Dini mübini İslam'a hizmetkar eylesin. Yarın hak vaki olduğunda iman ile, Kur'an ile ölmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ve ahirette kulum ben senden razıyım. Öyle güzel bir hayat yaşadın ki gir bakalım cennetime diye hitap ettiği kullarından Rabbim bizi eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bizler İslam dinine teslim olan kişileriz. Allah'a iman eden müminleriz. Dolayısıyla imanımızın gereğini yapmak mecburiyetindeyiz. Ömür dediğimiz bir hayat içerisinde yaşayacağız ve bu dünyadan hiç kimse sağ çıkamayacak. Hepimiz öleceğiz. Sonra mizan denilen terazi kurulacak, günahlar ve sevaplar tartılacak ve ahiretteki yurdumuz ya cennet ya da cehennem olacak. Üçüncü bir şık olmayacak. Öyle bir hayat yaşamaya mecburuz. Biz bu dine iman etmiş müminleriz, Müslümanlarız. Bizim düşünce tarzımız İslam'a uygun olmalı. Bütün eylemlerimiz ve söylemlerimiz İslam'a uygun olmalı. Alışverişimiz İslam'a uygun olmalı. Komşuluğumuz İslam'a uygun olmalı. Çevre ve doğa ile ilişkimiz, sokak canlılara merhametimiz olmalı. İslam'a uygun olmalı. Adaletle, merhametle ve emanet bilinci gelişmiş olan Müslümanlar olarak bir hayat yaşamaya mecburuz. Değerli kardeşlerim, Emanet bilinci dediğimizde en büyük emanetimiz evlatlarımızdır. Evlatlar bize emanettir. Tıpkı eşimizin emanet olduğu gibi, bu bedenimizin ve organlarımızın bize emanet olduğunu bildiğimiz gibi, bu vatanın, bu mabetlerin, bu ezanların bize emanet olduğunu, İslam dininin bütün kurallarıyla birlikte, bütün hükümleriyle, helalleri ve haramlarıyla birlikte İslam dininin bize emanet olduğunu nasıl biliyorsak, gençlerin de bize emanet olduğunu bilmeliyiz. Gençler, bugünkü konumuz Kur'an-ı Kerim'de zikredilen gençler ve bu gençlerin övülen vasıfları ve günümüz gençliğinden bahsedeceğiz inşallah. Kısa olarak, evet, gençlik dönemi insan hayatının en önemli, en kritik ve en sorunlu dönemidir. Çünkü genç olan insan fizyolojik olarak, ruhsal, duygusal açıdan değişim ve etkileşim sürecindedir. Yine gençlik döneminde eğitim ve öğretimin en yoğun olduğu zamandır. Edep ve ahlak, kültür ve alışkanlık bakımından da gençlik dönemi değişim ve etkileşim dönemidir. Kişi kimliğini, karakterini ve kişiliğini bu dönemde elde eder. Genel olarak iyi ve kötü alışkanlıkları, faydalı ve zararlı bilgileri genellikle bu dönemde edinir genç insan. Onun için değerli Müslümanlar, gençlere yapılan yatırım, geleceğimize yapılan yatırımdır. Onların iyi bir eğitim ve terbiye görmesi, onları kötü ve zararlı alışkanlıklardan korumak, milli ve manevi damarlarını sürekli beslemek ve canlı tutmak, sadece devletin değil, hepimizin görev ve sorumluluğundadır. Değerli kardeşlerim, gençlere bu dönemde, bu gençlik döneminde sahip çıkmak zordur. Çünkü onlar enerji dolu ve hareketlidirler. Duygusallıkları had safhadadır. Cinsel arzuları doruk noktadadır. Bu itibarla gençlerin bedensel, ruhsal ve duygusal ihtiyaçlarının meşru bir şekilde karşılanması ve gereken ilginin gösterilmesi önemlidir.
Çünkü bu ihtiyaçlarını meşru zeminde karşılayamaz isek, gayrimeşru yollarla insanlar haramlara bulaşıyorlar. Gençlerimizi zayi etmek, bir toplumun kendisini zayi etmesi, helak etmesi demektir. Evet, gençlerin kuracakları arkadaşlıkları çok önemlidir. Çünkü birçok kötü alışkanlık ve davranış arkadaş ortamında kazanılıyor. İşte burada anne ve babaya, öğretmene ve din görevlilerine çok iş düşmektedir. Biz devamlı söylüyoruz. Üç mektep, üç medrese dimdik ayakta durmalıdır. Birinci mektep ailedir. Bir çocuk ailede özellikle üç altı yaş arası değerler eğitimi dediğimiz bilgileri ailede anne ve babasından öğreniyor. Daha sonra milli eğitim bünyesinde öğretmenler çocuklara, gençlere milli ve manevi değerlerini öğretmek zorundadırlar. Buralarda eksiklik varsa bunu tamamlayacak olan yine camide din görevlileridir. Kur'an kurslarında. Bu üç kurum ayakta olmalı, canlı olmalı çünkü nesiller yetiştiren bu üç kurumdur. Aile, milli eğitim bünyesinde okullar ve cami. Değerli kardeşlerim, milli ve manevi değerlerine sahip örfünü, geleneklerini, kültürünü ve dinini bilen bir gençlik, bir nesil yetiştirmeye mecburuz. Evet, gençlerimiz bizim istikbalimiz ve geleceğimizdir. Burada görev ve sorumluluklarımızdan önce Asr-ı Saadet döneminde gençlerden ve Kur'an-ı Kerim'deki gençlerden kısaca bahsedelim. Asr-ı Saadet döneminde Peygamber Efendimizin yanında Mekke'nin ileri gelenleri, yaşlıları değil, gençleri görüyoruz. Yaşlılar İslam'a şiddetle karşı çıkarken gençler Müslüman olmuş ve İslam'a destek vermişlerdir değerli Müslümanlar. Bakın, Aile ve Gençlik isimli kitabın yazarı İsmail Karagöz hocamızın yüz on altıncı sayfasında, bu kitabın yüz on altıncı sayfasında sadece bir paragraf okuyorum. Hazreti Ali Efendimiz on yaşında Müslüman oldu. Zübeyir bin Avvam on iki yaşında, Abdullah bin Ömer, Talha bin Ubeydullah on dört yaşında Müslüman oldu. Bu ismini zikrettiğim sahabeler daha sonra İslam'ın izzet ve şerefini tüm dünya üzerinde yaymaya çalışan büyük sahabelerdi. Cabir bin Abdullah on beş yaşında, Habbab bin Eret, Abdullah bin Mes'ud, Mus'ab bin Ümeyr on altı yaşında Müslüman oldular. Zeyd bin Haris, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas on yedi yaşında Müslüman oldu. Mekke'de evini tebliğ hizmetine açan Erkam bin Ebil Erkam ve Übey bin Cerrah on sekiz yaşında Müslüman oldu. Değerli kardeşlerim, Habeşistan'a hicret eden Ebu Musa el-Eş'ari on dokuz yaşında, Said bin Ebi Vakkas on dokuz yaşında, Hazreti Ali Efendimizin ağabeyi, Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Cafer bin Ebi Talip yirmi yaşında Müslüman oldu. Hazreti Osman Efendimiz, Hulefai Raşidin dediğimiz dört büyük halifenin üçüncüsü Hazreti Osman Efendimiz yirmi dört yaşında Müslüman oldu. Evet, Süheyl bin Sinan yirmi beş yaşında, Hazreti Ömer Efendimiz otuz üç yaşında Müslüman oldu. Ve bu gençlerin çoğu zengin ve itibarlı ailelerini terk ederek, terk etmek zorunda kalarak, çünkü Müslüman olmalarına izin verilmediği için büyük çileler çekme pahasına Hazreti Peygamber'in yanında yer almışlardır. Çok büyük işkence görmüşlerdir. Hakarete uğramışlardır, aç kalmışlardır. Evet, bunlardan biri mesela Mus'ab bin Ümeyr'dir. Zengin bir ailenin çocuğu idi.
Çok şık giyinirdi. Güzel kokular sürünürdü. Yakışıklı bir delikanlıydı Mus'ab bin Ümeyr. İslam'ı itirazsız kabul etmişti. İtibarlı ve otoriter bir kadın olan annesi Mus'ab'ın Müslüman oluşuna razı olmadı. Oğlunu eve hapsetti. Mus'ab bir yolunu bulup evden kaçtı. Habeşistan'a hicret eden Müslümanlar arasında idi on altı yaşındaki Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anhüm. Evet, daha sonra değerli kardeşlerim, Uhud'da şehit olduğunda naaşının üzerini örtecek kısa bir gömleğinden başka üzerinde bir şey yoktu. Ve sahabeler diyorlar ki başını örttüğümüzde ayakları açıkta kalıyor, ayaklarını örttüğümüzde başı açıkta kalıyordu. Şehit olan Mus'ab bin Ümeyr, Mekke'nin yakışıklı delikanlısı, İslam adına itirazsız peygambere teslim olmuş gençlerden biri idi değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de övülen gençler ve övülen vasıflarına baktığımızda Maide suresi yirmi yedinci ve otuz birinci ayeti kerimelerde Adem aleyhisselamın iki oğlundan bahsediliyor. İki genç Allah'a birer kurban sunuyorlar. Birinin kurbanı kabul edilirken diğerinin kurbanı kabul edilmiyor. Kurbanı kabul edilmeyen Kabil kardeşi Habil'i öldürüyor. Fakat sonunda pişman oluyor. Öldürülen Habil'in Kur'an-ı Kerim'de övülen vasıfları Allah'a imanı, teslimiyeti, takvası, ihlası, kurallara uyması ve insana saygısı övülürken katil olan Kabil'in hasedi, kini, bencilliği, nefsani arzularına uyması, kural tanımaması, şiddet uygulaması ve cinayet işlemesi yerilir. Ve bu tür davranışta bulunanların sonlarının da hüsran olduğuna Kur'an-ı Kerim'de dikkat çekilir. Değerli kardeşlerim, İbrahim aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de övülen gençlerden bir diğeridir. Onun için diyoruz ki gençliği İbrahim olanların dünya ve ahiret ateşi serin olur. Evet, İbrahim aleyhisselam genç yaşında putperest olan babası ve içinde yaşadığı Babil halkı ile tevhid mücadelesi ve bu konuda topluma sunduğu delilleri Aslında bize toplum içerisinde gençlerin ve diğer insanların zihinlerinde şüphe ve tereddüt olabileceğini, bu şüphe ve tereddütlerin de akıl ve mantık ile giderilmesinin gerekliliğini öğreniyoruz. Yakalanıp ateşe atılırken de Allah beni görüyor, o bana yeter teslimiyetini görüyoruz Hazreti İbrahim'de. Övgüye değer diğer bir vasfı da budur. En'am suresi, Meryem suresi, Şuara ve Saffat surelerinde Hazreti İbrahim'den bahsedilir. Evet, çağımızda gençlerin en büyük imtihanlarının başında gelen, değerli kardeşlerim, her türlü cinsel hazzı ve dürtüyü başarıyla savuşturabilmek gelmektedir. İyi bir Müslüman genç, iyi bir Müslüman birey, her türlü cinsel hazzı ve dürtüyü başarıyla savuşturabilen gençtir. Evet, bu konuda Hazreti Yusuf'u yirmi yaşında genç bir delikanlı Hazreti Yusuf, onun iffet ve sabır timsali olarak Kur'an-ı Kerim'de bize örnek olarak gösterildiğini görüyoruz. Gençlerin bu konuda Allah'a sığınmaları gerektiği, nefsin daima kötü arzuları emrettiği hatırlatılır. Ayrıca kardeşler arasındaki kıskançlığa dikkat çekilir. Bu kıssada sabrın sonunun zafer olduğu da bildirilir. Değerli Müslümanlar, Yusuf suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayeti kerimelerinde Hazreti Musa aleyhisselam, o da bir genç, Kur'an-ı Kerim'de övülen gençlerden biri. Hazreti Musa kıssasında bir genç ile arkadaşlığı anlatılıyor. Burada gençlerin aceleci olacağı ve sabırsız oluşları, fevri davranışları sergileyebilecekleri anlatılıyor. Suç işleyebilecekleri ve gençlere görev ve sorumluluk verilebileceği hususunda Taha suresi ve Kasas suresinde çok muazzam örnekler vardır. Ve Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Meryem, evet, genç yaşta kendisini ibadete vermesi, iffet ve sabrı, Allah'a teslimiyeti genç kızlara örnek olarak sunuluyor. Ali İmran, En'am, Yusuf, Meryem, Hac, Mü'min ve Ahkaf surelerinde Allah Hazreti Meryem'den bahsediyor. Ya.
Putperest bir toplum içerisinde Allah'ın birliğini kabul eden, mümin olan, imanları uğruna yaşadıkları toplumdan kaçıp bir mağaraya sığınan, burada üç yüz dokuz yıl uyutulup sonra uyandırılan, diriltilen gençlerin, Eshab-ı Kehf'in örnek davranışını da Allah Kur'an-ı Kerim'de bize anlatıyor. Evet, bunlara benzer birçok konunun Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde anlatılması amaçsız ve gayesiz değildir. Bu övülen vasıflar ve yerilen vasıflar, doğru ve yanlış olanın bilgisi bizlere ulaştırılmış olmaktadır. Bütün bu haberlerde, kıssalarda iyiye, güzele ve doğruya yönlendirme vardır değerli müminler. Biz bu hakikatlere iman etmiş Müslümanlar olarak Kur'an-ı Kerim'i hayatımızın merkezine almalıyız. Kur'an merkezli bir hayat yaşamalıyız. Değerli kardeşlerim, işte Kadir Gecesi'ne birkaç gün kaldı. Kadir Gecesi herhangi bir gece gibi bir gece iken Kur'an o gecede inmeye başladığı için Allah o gecenin bin aydan daha hayırlı olduğunu bize haber veriyor. Leyletül Kadri, Kadir Gecesi hayrun, çok daha hayırlıdır. Min elfi şehrin, bin aydan. Alelade bir gece idi. Bin aydan daha hayırlı o geceyi kılan Kur'an'dır. Kur'an o gece inmeye başladığı için o gece izzet ve şeref kazanmıştır. Kur'an yüreklerimize inmeli. Kur'an evimize, ailemize inmeli. Kur'an sokaklarımıza inmeli. Kur'an mahallemize inmeli, şehrimize inmeli. Değerli kardeşlerim, her yerde Kur'an'ın hükümlerini teneffüs etmeliyiz. Kur'an hayatın merkezinde olmalı. Çünkü Kur'an ölülere değil, dirilere gönderilmiş bir kitaptır. Eğer izzet ve şeref kazanmak istiyorsak, İslam ümmeti izzetini ve şerefini kazanmak istiyorsa, Kur'an merkezli bir hayat yaşamak mecburiyetindedir. Bizler dünyaya hükmeden sekiz yüz yıl üç kıtaya hakim olan bir millettik, bir ümmet idik. Şu anda dünya üzerinde bir milyar sekiz yüz milyon Müslüman var. İzzet ve şerefimizi kaybetmiş bir durumda, bir mahalle kadar hükmü olmayan bir durumda yaşıyoruz. Niçin?
Kur'an'ı hayatımızın dışına ittik, izzet ve şerefimizi kaybettik. Değerli Müslümanlar, Kur'an ile yüceleceğiz. Kur'an ile izzet ve şeref kazanacağız. Çünkü Kur'an adaleti emrediyor. Kur'an merhameti emrediyor. Kur'an emanet bilinci ile hareket etmemizi istiyor. Onun için gençlerimiz bize emanettir. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz hadisi şeriflerinde tamamen övülen gençler ve yerilen gençlerin vasıflarından bahsederken bize bir sorumluluk yüklüyor. Gençlere sahip çıkma hususunda. Bakın, gençlerimizin örnek alacağı kılavuzları, rehberleri çok olduğunu, İslam tarihi bu önderlerle, rehberlerle dolu olduğunu biliyoruz. Yakın tarihimizde de bu tür örnekler çokça vardır. Gençlerin rehber alacağı kılavuzları. Ama aynı şekilde günümüzde gençler bir kısım sinema filmleriyle, dizi filmlerle, gazete, dergi, televizyon ve internet gibi iletişim vasıtaları ile ahlaki ve manevi değerleri kökünden sarsan modeller ve kılavuzlar da bulabilmektedir. Evet, gençlerin ilahı denilen pop starlar, futbolcular, artistler, değerli kardeşlerim, gençlerin rol model aldıkları, efendim, rehber ve kılavuz olarak kabul ettikleri kişiler olarak önümüze çıkıyor. Yaşam tarzını benimsiyor gençlerimiz. Onların kıyafet, giyim tarzını benimsiyor gençlerimiz. Evet, özellikle kızlarımıza ve erkek gençlerimize pazarlanan, medyada sıkça döndürülen, adeta özendirilen bir yaşam tarzı var. Evlilik yerine birlikte yaşama, buna da seviyeli ilişki diyorlar. Gayrimeşru bir ilişkidir. Zinadır. Nikahsız ilişkinin adına İslam hukukunda zina denir. Bize bu pazarlanıyor, gençlerimize bu pazarlanıyor. Saatlerce evliliğin aşkı öldürdüğü anlatılıyor. Bol ışıklı, renk